Kılıçdaroğlu'na suikast iddiası. İki suikastçının Gürcistan'dan girdiği, hatta kimin kiraladığı da dahil gazeteci Merdan Yanardağ'ın iddiası. Şimdi tabii çok ilginç bir durum. Ee, Merdan Yanardağ çok uzun yıllar birlikte çalıştığım, çok arkadaşım, dostum. Ee, gazetecilik niteliğini de biliyorum. Böyle bir haberde üfürme yapmaz. Yani duydum. Bu kadar net bir şekilde söylemez. Muhtemelen bu ihbar bizzat Kılıçdaroğlu'na geldi. Çünkü önceki akşam Kemal Kılıçdaroğlu Tele birdeydi. Çünkü ancak öyle bir yerden bu bilgiyi alırsa Merdan Yanardağ gibi bir gazeteci bunu kamuoyuna sunar. Öbür türlü çünkü hem riskli, yani infial yaratacak bir haber, hem de yani doğruluğunu kesinleştirmeden de bunu söyleyemez. Yani bir de böyle bir sorumluluğumuz var. Ben de neler duyuyorum, neler duyuyorum hem. Ama bunları ne burada, ne kendi köşe yazımda, ne efendim YouTube kanalımda bunları söyleyebilir miyim? Bir sorumluluk var. Ama duyuyoruz. Doğru mu? Yüzde doksan da doğru. Ama bazı şeyler var diyemezsiniz. Yani hak var, hukuk var. Ne bileyim yani bunun hukuki sorumlulukları var. Vicdani sorumlulukları var, ahlaki sorumlulukları var. Ama söylediğine göre muhtemelen diyorum, direkt Kılıçdaroğlu'na gelen bir ihbar bu. Nitekim bugündü değil mi Samsun'da? Samsun'da Kemal, işte bu, bu görüntü bakın dondurursanız durursa böyle bir yerde. Bakın Kemal Kılıçdaroğlu'nun şişkinlik var. Nedir diye soruldu. Çelik yelek var. Ben ilk defa görüyorum Kılıçdaroğlu'nun bir miting meydanına çelik yelekle, şey kurşun geçirmez yelekle yani çıktığını. Şimdi arkasında korumalar var. Eli belinde, dikkat edin. Yani kabzadın üzerinde duruyor. Yani bir şey olursa. Ondan sonra zaten olan başka bir önlem, böyle bir çanta taşıyorlar. Mitinglerde dikkatinizi çekiyordur. Yani Erdoğan'da da var, hepsinde var liderlerin. O böyle bir bond çanta gibi gözüküyor. Fakat şurasına basınca çanta açılır. Yani o elbise taşıma şeyleri vardır ya, gamboç mu denir onlara? Ha, onun gibi olur bir anda. Fakat onun içi kurşun geçirmez çelik var. Hani herhangi bir saldırı, bir şey oluyorsa hemen onu açarlar ve korunan kişi kimse onun önüne konur ki hani o sırada taş olabilir, kurşun ateş edilmiş olabilir, başka bir şey atılmış olabilir filan. Bakın hepsi eller tetikte. Yoktu Kılıçdaroğlu'nun arkasında böyle. Dikkat edin, daha önceki mitinglerde yoktu. Kendi güvenlikleri vardı. Şimdi belli ki bu şey. Tabii burada ilginç olan bir de Galip Öztürk isimli aranan bir şahsın, Gürcistan'a kaçtı biliyorsunuz. Hem cinayetten aranıyor hem de pek çok başka suçları var. Onun adının geçmesi.